Merhaba sevgili yükselen Başaklar. Ee, iki bin yirmi iki yılına Venüs Retrosu'yla başlıyoruz. Ee, aslında on sekiz Aralık iki bin yirmi bir e, tarihinde Oğlak Burcu'nda retro hareketine başlayan Venüs Ocak, e, otuz Ocak iki bin yirmi iki tarihine kadar da retro hareketine devam edecek. Bu da sizin beşinci ev alanınızda, yani yatırımlarınız için uygun olmayan bir dönem. Riskli yatırımlardan uzak durmanızı tavsiye ederim. Bu dönemde flört ilişkilerinde, sevgi, aşk ilişkilerinizde bazı sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalarla karşılaşabilirsiniz. Ya da burada Venüs'ün Oğlak Burcu'nda olması belki ilişkinize bir ciddiyet katmanız, daha ciddi ilişkilere başlamanız gerektiğini size vurgulayacaktır. Bu dönemde bunlara dikkat etmenizde fayda var. Çocuklarla ilgili konular, çocuklarla iletişiminizle ilgili bazı sıkıntı ve problemler, onların eğitim hayatlarıyla ve sağlıklarıyla ilgili bazı sıkıntı ve sorunlarla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Bu dönemde aslında retro dönemlerinde eğer bir hobiniz varsa, yapmış olduğunuz bazı sanatsal küçük faaliyetler varsa retro döneminde bunlarla ilgilenmek size fayda sağlayacaktır. Şimdi iki bin yirmi iki yılında ay düğümleri Akrep ve e, Boğa aksında olacak. Dolayısıyla bu önümüzdeki bir buçuk yıllık dönemde sizin e, değişim, dönüşüme uğrayacağınız bir sene olacak. Şimdi Nisan, Mayıs, Ekim ve Kasım aylarında ay ve güneş tutulmaları olacak. Bu dönemde zihinsel olarak e, siz e, gelişmekle beraber yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Ruhsal ve felsefe e, alanında bazı yeni düşünce e, kalıplarıyla karşılaşabilirsiniz. Kendinizi bu konularda geliştirebilirsiniz. Şimdi belki eğitimler almak isteyebilirsiniz. Bunlar yurt dışı eğitimleri olabilir. Yurt dışına seyahatler olabilir ya da yurt dışına yerleşmek gibi bir karar almak isteyebilirsiniz. Bu tutulmalar size bu konuda bazı fırsatlar getirecektir. Şimdi bu dönemde bir de yakın çevreniz, kardeşleriniz, akrabalarınız ve komşularınızı ilgilendiren konularda oluşabilecek bazı can sıkıntıcı gündemlerle de karşılaşabilirsiniz. Belki artık yakın çevrenizden uzaklaşmanız gerekebilecek. Bunlarla uğraşmak yerine daha uzaklar, uzak ülkeler, eğitimler, yeni felsefeler, dini inançlar, herhangi bir farklı bir inanç sistemi geliştirmeniz sizin tutulmalar açısından yaşayacağınız olaylarda size fayda sağlayacaktır. Şimdi burada Uranüs'ün de olması Zaten Boğa burcundaki seyahati devam ediyor Uranüs'ün bu yılda. Önümüzdeki yıllarda da devam edecek. Belki farklı hayat görüşleri, felsefe, din, inanç konusunda sizin mevcut olan düşüncelerinizi değiştirmek, yeni fikirler elde etmenizi, yeni düşünce tarzları elde etmenizi sağlayacak bazı gelişmeler yaşamanıza neden olacaktır. Şimdi Satürn gezegeni e, Kova burcunda altıncı evinizde. Yani bu geçen yıl da altıncı evinizdeydi. Bu da ne demek oluyor? Çok çalışacağınız bir yılla karşı karşıyasınız. Dolayısıyla bu dönemde iş hayatınızı düzenleme, çalışmalarınızı bir disiplin içinde gerçekleştirmek, genel olarak sağlık konularına dikkat etmeniz, beslenme, diyet, spor alışkanlığı elde etmeniz için sizi bazı zorluklarla Satürn sınayacaktır. Bu konularla ilgili hayatınızda, günlük rutininizde yeni bir düzen ve disiplin sağlamanız için bazı sıkıntı ve zorluklar karşınıza çıkaracaktır. Ee, sağlığa özellikle çok dikkat etmek gerekecek. Çünkü çok yoğun bir çalışma temponuz olacaktır. Çalışma ortamınızda bazı gerginlikler, iş arkadaşlarınızla bazı sorun ve problemler yaşamanız olası. Bu da sizin biraz ruhsal ve fiziksel olarak sağlık konusunda etkileyecektir. Bu dönemde bunlara dikkat etmeniz gerekecek. Şimdi bu yıl Mars retro yapacak. otuz bir Ekim'de İkizler Burcu'nda bir retro hareketi olacak. Şimdi bu da sizin kariyer hayatınız e, alanında gerçekleşecek. Dolayısıyla Mars retrosu döneminde üst, sizden üst pozisyonda olan kişiler, patron, müdür, amir, işte her neyse, bunlarla ilgili kariyer hayatınızda anlaşmazlıklarla karşılaşabilirsiniz. İş hayatınızda, çalışma ortamınızda bazı e, arkanızdan çevrilen işler, can sıkıcı olaylar, hakkınızda konuşulan bazı konular önünüze gelebilir. Bu konuda sakin e, olmakta fayda var. Ayrıca Mars'ın bu retro hareketi döneminde de aile büyükleriniz, babanız, annenizle ilgili e, bazı sıkıntılarla e, karşılaşabilirsiniz. Çok agresif ve sert e, olmamaya, e, sakin kalmaya, eylemlerinizde ve konuşmalarınızda daha e, yavaş ve sakin hareket etmeye dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi bu yıl e, güzel bir Jüpiter balık geçişi olacak. E, Jüpiter on bir Mayıs e, tarihinde Balık burcunda seyrine başlayacak. Bu da sizin aşk ve evlilik hayatınızı ilgilendiren konularda yeni şans ve fırsatlarla karşılaşmanızı sağlayacak. Belki bu dönemde Hayatınıza biri çıkar, bununla evlenmek isteyebilirsiniz. Evliliğinizde belki yoluna gitmeyen bazı konular vardı. Bunları iyileştirmek adına size güzel bir etki verebilir. Ya da varsa bu konuda sorunlarınız, bunları daha da büyüterek çözümlemeniz gerektirecek bir konuma da sizi getirebilir. Yeni güzel iş ortaklıkları ve fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ayrıca Jüpiter kariyerinizle ilgili bazı büyümeye, büyümelere neden olacak fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Daha çok fazla çevrelerce tanınabilirsiniz ve bu da sizin kariyerinize katkıda bulunacaktır. Ya da eşinizin hayatında olumlu gelişmeler olabilir. Bu da sizi mutlu edecektir. on bir Mayıs'tan itibaren de Jüpiter Koç burcuna geçecek. Bu da ne zamana kadar? yirmi sekiz Ekim'e kadar Koç burcunda hareketine devam edecek. Bu da sizin başkalarından elde ettiğiniz kazançlar konusunda yeni fırsatlar karşınıza çıkarabilir. Belki bir kredi çekme düşünceniz vardı. Bunu Mayıs'tan itibaren Jüpiter'in Koç burcu döneminde kredi çekme işlerine girebilirsiniz. Ortaklardan, eşinizden ve ailenizden gelecek bazı para fırsatları olabilir. Bunları değerlendirebilirsiniz. Belki eşinizin gelirlerinde bir artış olabilir maddi olarak. Bunlar da size fayda sağlayacaktır. Son olarak da Merkür Retrosu'ndan bahsetmek istiyorum. Merkür yine bu yıl her yıl olduğu gibi retro hareketlerini yapacak. Üç kere Kova burcunda Mayıs ayında, İkizler burcunda bir Ocak ayında pardon Kova'da, Mayıs ayında İkizler'de, Eylül ayında da Terazi burçlarında retro hareketlerini yapacak. Bu sizin için önemli çünkü yönetici gezegeniniz Merkür olduğu için siz de İkizler Burcu ile beraber daha çok etki altında kalıyorsunuz retro dönemlerinde. Bu dönemde iletişimimize, ilişkilerimize dikkat etmemiz, herhangi bir sözleşme, anlaşma imzalamak için uygun bir dönem değil. Yeni bir işe başlamak, işten ayrılmak, işte ev taşımak, taşınmak, yer değişikliği yapmak konusunda retro dönemlerinde harekete geçmemenizde fayda var. İletişiminize, imzalayacağınız şeylere, anlaşmalarınıza, yeni teknolojik cihazlar, ev aletleri, elektronik aletler almamaya dikkat etmenizde fayda var. Şimdi iki bin yirmi iki yılı umarım e, size sağlık, başarı, bol mutluluk, kazanç, bereket getirir. Mutlu ve sağlıklı bir yıl e, diliyorum size.